Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün her zamanki gibi Fortnite oynuyoruz. Yanımda Samet abi var. Hoş geldin Samet abi.
Mustafa oraya gitmeyelim bence. Hoş bulduk. Şu yana devrilelim. Orada çok kalabalık olur.
Tamam abi, oraya gidelim.
Burada biraz korku.
Nasılsın? Nasıl gidiyor hayat?
İyi Allah'a şükür.
Korona morona hep evdesin bakıyorum.
İyi. Yok yok. Oturuyorum işte ne güzel. Film falan izliyorum.
Ye iç yat. Ye iç yat. Değil mi?
Ha. Benimki öyle de benim işim böyle olmaz. Belki işe de başlayabilirim. Ayın 14'ünde bilmiyorum. Bakacağım ben.
Davul gibi olmuşsundur şimdi ha.
Çağırabilir. Çağırabilirler belli olmaz. Çok büyük eve git.
Gel şu eve gel abi.
Tamam. Abi ya.
Şimdi göbeğin möbeğin de çıkmıştır.
Ha. Burada biri var. Botun teki.
Sana mı sıkıyor?
Bot. Tamam.
Bu kazma çok iyi ya. Bak bak. Daha da nasılsın abi?
İyi iyi.
Korona hakkında ne düşünüyorsun?
Ne düşüneyim, Allah onun belası.
Röportaj yapalım seninle.
Allah onun belasını versin, ne diyeyim? Hiçbir şey yok.
Onun değil de Çinlilerin belasını versin.
Onun da versin, çirileyin de böyle. Ne buluyorlarsa yiyorlar arkadaş, bir şey yok.
Vallahi bok bulsalar boku yiyecekler.
Allah. Yerler kesin yenir. Şu an kafayı yiyeceğim.
Klozete girince oh ne güzel şey. Tuvalete girince oh ne güzel şey koktu diyorlardır.
Aynen.
Yemek koktu.
Benim bir pompalı var ya.
<laughs>
Silah bulmam lazım artık. Bak yürü, karakteri yürümeye gene. Kafayı yiyeceğim.
Ama onlar hak etti zaten ya.
Onlara Allah cezasını verecektir. Rahat dönürüz.
Verdi zaten yani bence. Şey yüzünden. Biliyor musun şeylere işkence falan yapıyorlar.
Ne lan?
Türkistan mı Türkmenistan mı tam ismini bilmiyorum da böyle.
İşkence yapıyorlar onlar.
Evet, Çinliler. O şerrolar yapıyor.
Allah Allah. Hiç bilmiyorum. Silah lazım ya. Çin'i mini boşver de Mustafa biz şu oyunu bir iyi oynuyoruz.
O yüzden verdi. O yüzden korona aldılar. Aynen.
Çin'in Allah belasını versin diyor, kapatalım konuyu. Benim kolesterolüm yükseliyor.
Kolesterolün mü?
Bende kolesterol hastalığı var. Hastalığı var.
Yeni mi çıktı?
Ha.
Kolesterol.
Kolesterol. İyi bir hastalıktır.
Ne yapıyor? Nasıl etkileri var?
İşte. Öksürüyor, ediyor, ediyor işte. Yap yap şeyler. Şurayı bir komple al Mustafa, dikkat et. Biri mi geliyor? Tamam. İyi.
Hiç iyi değil lootum ya.
Aynen benim de ya.
Neden video gelmiyor abi?
Ben bilmiyorum, onu sana sormak lazım. Anası, kanalın sahibi sonuçta ben değilim ki, sensin.
Ama seninle yürütmüyor mu? He, bu arada kaç abone olduk Samet abi?
Aynen beraber.
Onu da bir söyle.
108'di. Ha, 108'i düşünüyor. Daha bilmiyorum da ben bakamadım işte.
Bakayım mı be?
Bakabilirsin ama şu oyunu bitirek ondan sonra bakarsın. Bak yine koşmuyor abi.
Hep bu kontrollerler yüzünden ya.
Bak koş işte, koş koş, çıldıracağım. Bazen koşmuyor, kafayı yiyeceğim ya.
Abi şuna baksana ya. Kazma bildiğin parlıyor. Işık gibi.
Ben o kazmayı sevmedim ya. Güzel duruyor ama benim tarzım değil.
Ampul gibi.
Benim kazmaya baksana böyle güzel kazma. Şahane bir şey.
En sevdiğin kazma hangisi peki?
Ben mini atayım. Mini atmayayım, sen bazen bir şey kaldı. Bir şey ben sen oradan bulursun. Efendim Mustafa?
Nece konuşuyorsun abi? Nece konuştun?
Çok konuşuyor.
Ben oradan adam
Yavaş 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 yavaş. Ha, indir onu. Beni ne çağırıyorsun böyle adamlar için ya?
mini.
Bunun bir arkadaşı vardı, dikkat edin.
Abi bir tane mini verir misin?
Al bir tane.
Tenis. Adam biliyor musun?
Ha?
Bu adam biliyor musun?
Bir.
Tenis diyor ya.
Ben öyle adamları bilmem hiç.
Neden bilmiyorum.
Benim aram yok. Ben öyle haber haber takip eden bir diziden değilim. İnternette de görmedim öyle bir şey.
Sen anca TikTok bak.
O da bir şeydir oğlum orada.
Değil mi?
O da bir şeydir. Orada komik şeyler çekiyor. O da bir şeydir.
Neresi komik? Özürlü özürlü şeyler çekiyorlar ya.
Onu anlaman gerekiyor.
Nesini anlayacaksın TikTok'un? Allah'ını. Kimse TikTok'u sevmiyor ama herkes çekiyor nasıl oluyorsa. Türkiye'de ben TikTok'u seviyorum diyen birini tanımıyorum ben.
Sen tanıyor musun?
Yok. Anlamadım. Tamam. Vardır illa ki. Mesela Ana Oğuz falan videolar çekiyor. Para kazanıyor millet. Nasıl para kazanıyorsa artık.
Sen de çek, sen de kazan.
Benim işim olmaz.
Geç kameranın karşısına böyle değişik değişik şeyler yap.
Ben yapmam onu. Şeyim olmaz.
Sonra indir cebe paraları. Sonra işte keyfine yapıyoruz. Böyle böyle. Öyle böyle şöyle. Gel biraz kilo alalım bari. Sen adam öldürdün mü?
Abi lan.
Professional. Ha, videonun başında bot öldürdüm değil mi? Professional.
Ben sıkınsa.
Gel şuraya gidelim. Tenis. Bir arada Taksim dayı vardı. O da gitti. Sonra Atakan vardı. O da gitti. Filozof Atakan.
Çocuğun ama bayağı iyi zekası var.
Bence ezberletilmiş. Yani bence demeyeyim de anan.
Sanmam.
Bu ne lan?
Ne oldu lan?
Oha bu ne?
Ne var orada? Sen ne ara oraya gittin ya?
Balıkmış lan. Ben de diyorum bu ne? Acaba vursam bir şey olur mu lan? Olmuyor. Gel abi. Abi gelsene buraya.
Ben burada chest mest açacağım. Sen git ben gelirim.
Canını fullersin gel. Hadi.
Ben fullledim bile. Olmadı ya. Alsana şunu. Orada öldürtme kendini, dikkat et.
Bak öyle bir yere kuracağım ki bunu. Aklınız akıllara zarar.
Geliyor.
Buradan görünüyor, ne anladım. Neyse. Nereye kursak?
Ay. Abi gelsene şimdi, sana adam gelecek ya da bana gelecek.
Bana helikopter geliyor zaten yavaştan.
Sıkma bence, pus.
Sıkmam zaten. Niye sıkayım ki? Ama bunlar bana gelecek, haberin olsun.
Aha. Geldiler mi?
Havada süzülüyorlar da birazdan inerler aşağı.
Bekle geldim.
Hatta indiler bile şu köşeye. Hadi gidiyor mu?
Pink at abi.
Gidiyor herhalde. Şu tarafa indiler. Ama gidiyor mu onu bilmiyorum.
Görünürde yok.
O şeyin arkasına, o depenin arkasına pusular herhalde. Ama gitmiş de olabilirler, bilmiyorum.
Neyse gel. Ana hangi satağım, baba hangi satağım sıkıyorlar.
Evet, biraz. Aman nerede ki adamı göremiyor.
Nasıl sıkıyor bana ya?
Gördüm pezevengi. Da ben arkadan dolanıyorum. Ananı! Lan tepedeymiş kafir. Ey Allah'ım. Da benim burada biri var. Bana doğru gelmen lazım biraz.
Bekle abi, pus abi.
Çok kötü tarıyor.
Can Love, Can Love düştü abi o. Tamam.
Helal.
Onu finishlesen abi.
Nerede ki bu? Bu yere mi düştü şimdi?
Arkadaşının yanında. Yukarıda biri daha var.
Benim burada.
Sık abi. Sık abi.
Ne?
Ah! Aldın mı?
Aldım aldım, rahat ol.
Ben aldım zannettim ya. Tüh.
6 tane mini var bende. Orada bir tane güzel silah vardı. Onu bana şey ettirse.
Ben onu çaldım bile.
Anca çalıyorum zaten abi.
Çaldım. Hayırdır, bir problem mi var? Hayırdır.
Şekil yapma ben sana bunu videodan sonra dedim bir ayrı bir şeyin kalkıyor.
Mini içme de.
İçtim bile. Oradan doldururum ben tamam.
Şunları kırsaydık.
Ne çıktı diye bir alkmak mı? Herhalde alk falan çıktı herhalde orada.
Avuk çıktı, onu aldım ben. Şunları toplayalım da.
Dikkat et, buraya gelenler olacak.
Gelin bakalım.
Canımı fullledim. Fulllemiş sayılırım ya, son bir tane kaldı. Az kişi kaldı, dikkat et.
Ha gelen var sanırım. Biri helikopteri aldı.
Burada chest var ya, neyse. Chest var şurada ya. Ya abi bu nasıl bir saçma bir oyun? Kurbanını dolayım. Bu chest'in burada ne işi var ya?
Abi biri helikopteri çaldı.
Tamam chance.
Buraya gelebilir. Ve geliyor sanırım.
Yes.
Aha geliyormuş lan, görmedim. Patlat abi, sık.
Nerede ki, ben göremiyorum uçağı şu an. Kafayı yiyeceğim. Ha gördüm ben.
Aha vur, sıktım, patlayacak o, patlayacak.
Oha oğlum uçak. Oha uçakta bayağı bir lag var Mustafa, yürü.
Ah aynen abi. Öldü o. Canı az yani.
Ölmemişti, kesin ölmemiştir. Yürü biz onlara bak.
Canı az.
Nereye indiler ki?
Bilmiyorum ki.
Az kişi kaldı, dikkat et.
Oraya bir yere işte. Ha, alırız inşallah.
Yandan gel bakayım da. Nerede la bu uçak? Daha yeni buradaydı.
Ha gördüm. Bounty şey yapı yapmışlar.
Gitmişler ana. Mustafa sıkma, adam boşta gidiyor bak.
Sık abi. Tamam.
Nak biri nak yürü. Bana sıkıyor. Mustafa adamını kalacak, yürü. Ben darlıyorum onu. At at.
Abi sık abi.
Geliyorum, yanındayım yanındayım. Yapı koymuyor ki.
Bak nasıl çıktı bak.
Bak yavşağa bak. Roket oynuyor sadece Mustafa, dikkat et.
Abi altında durmaya çalış. Ananı.
Ya.
Gitti ya, canım az.
Karı gibi oynama şu oyunu yavşak ya.
Seni bir finishleyelim.
Roket.
Tamam abi, ben onu finishledim abi.
Roket geliyor, roket.
Aga. Vallahi tam gel gel. Tam bir velet ya. Hadi Samet abi alırsın. Adamsın abi, alan geliyor abi.
Amına kodum. Abi gene mi sonra? Mustafa kaldırırım abi.
Gel abi.
Ben seni kaldırırım.
Kaldırma kaldırma, al abi, geldi geldi. Yardır abi. Adamsın.
Çampet vardır ha, neyse. Abi loot alamadık, ben ona üzüldüm ya.
<laughs> Boşver.
Ha ne oldu yavşak? Terbiyesiz. Roketi attın mı?
Roket atarı alsaydım bari.
Alamadım, hiçbir şey alamadım. Sen direkt gittin ya.
Tamam abi, şurada kaldır beni.
Canın çok mu az?
Yok yok.
Kaldırırım ben seni burada.
44 ama.
Benim medkit yok ama şu loot drop'u alırsak iyi. Ha ne oldu lan? Ante. Anca boş yapar öyle işte.
<laughs> Gel gel buraya gel, buraya gel.
Usta loot drop'u alak. Kapatışını aç sen, aç kapatışını aç.
Al sana iki tane, al sana bir tane mini attım ben. Bir tanesini ben basacağım ama vereceğim bir tane. Sonra geliyor, çık çık mini al çık oradan. Biraz öne gelmem lazım. Şu drop açarsa çok iyi olur. Oradan iyi bir şey çıkarsa.
Roket atar çıkar iş.
Önde önde. Ana!
Tamam bunun canı azdı.
Pedo.
Tamam ben sıkıyorum, arkasındayım.
Let's go be.
Adamsın.
Loot drop al.
Abi Scar var, Scar'ı sen al abi. Al abi.
Of roket moket çıktı Mustafa. Bende bayağı mini var.
Tamam Scar'ı al abi. Roketi alıyorum istiyorsan.
Çok mini var bende.
Aldım ben roketi.
Al roketi al.
Şu mermiyi al abi, lazım olursa senden alırım.
Roket. Bir saniye. Şurayı komple bir almam lazım.
Abi sana şey verebilirdim de neyse.
Şu mermi şey bende bayağı mini var Mustafa. Mini istiyorsan verebilirim bak. Kaç tane mini var biliyor musun bende şu an?
Ben bir tane alabilirim. Hı.
Şu an bende bir saniye şunu da açayım. 8 tane mini var üstünde.
Tamam abi.
Ne kadar istiyorsun? Kaç tane?
Ver işte ne kadar verebiliyorsan.
Al 2 tanesini attım sana. Al yanında bulunsun. Mustafa ben sana 2 tane attım. Ben şu medkit'e yerin var mı senin?
Abi bende 3 tane medkit var.
Ha tamam o zaman. Yürü çık çık.
Tamam.
Çok dikkat. Mustafa bak şu karşıya bir tane yapı koymuşlar bak öyle bir piramide yapmışlar dikkat et. Biz şu ortalarda gezip canımızı mı fulleyecek ne yapsak?
Abi bu adamlar base yapmış oraya. Şurada bak, şurada bekleyelim biz.
Aynen. Şuraya pusak gel. Ben olamazsak ben ağlarım ama vallahi ağlarım bak. Mustafa bak video çok iyi ama sen şimdi burada söylemeyeceğim videoda ama neyse.
<laughs> Ne oldu?
Yok bir şey boşver. Video bitsin ben zaten.
Söyle.
Çok iyi laf soktun ama sesimi çıkarmadım.
Aa.
Videoda.
Ne dedim ki?
Hadi orada.
Söyle.
Ha, yok böyle yok şöyle. Neyse işte. Şunları Allah da. Az kişi kaldı.
Aa, adamlar base'den çıkması lazım.
Sonra geliyor. Abi ölürüz biz ya. Oğlum, ana benim materyal acı. Sıkma sakın sıkma sakın sakın. Biri önde.
Aha onlar bana sıktı.
Bir tane roketim var, roketi kullanman lazım.
Lan oğlum ne kadar panikledim lan. Adama sıkamadım ya lan. Adamsın. Hadi hadi Soner hadi. Adamsın, al abi beni al. Al kaç abi, al beni kaç.
Sağ.
Al al.
Abi çok iyi loot var ya. Loot almamız lazım.
Kaç tamam, alırız alırız. Bende medkit var.
Öldüm ben öldüm abi. Ulan Mustafa, ulan Mustafa.
Bende medkit var. Oğlum vallahi panikledim, bana ne oluyor?
Bak 2-2 kaldık. Dikkat et bak kurbanın olayım.
Adamlar ileride abi, eğil abi, eğil. Eğil. Adamlar ileride.
Şu şeyin altına gel.
Adamlar ilerideydi be. Hala ilerideler.
Medkit versene bana. Medkit lazım bana.
Base yapıyorlar, base yapıyorlar. Al abi.
Abi ben bu pompalıyı bırakmışım. Bu ne?
<laughs>
Allah cezanızı vermesin sizin gibi.
Git al abi istiyorsan. Adamlar base yaptı oraya.
Abi ben okla ne yapayım bunlara? Ana. Mustafa ben sıçtım. Ah ah.
Tamam sakin sakin sen bas.
Bana bunlar beni alacak ya. Ben de ok var. Allah kahretmesin böyle oyunu ya. Abi ok nedir ya?
Alan geliyor abi, gitmemiz lazım.
Ananı satayım. Jumpet attım buraya.
Abi <laughs> nereye attın gözünü seveyim.
Ön tarafa attım. Önüne direkt.
Adamlar tutturamıyor iyi.
Attım abi, beni pompalıyor.
Ama benim mallığım evet. Tutturamıyor dedim iyi ki.
Mustafa roketi iyi kullanman lazım. Rokete dikkat et. Roketi iyi kullanman lazım. Fazla kullanma roketi. Abi ben bu okla bunlara ne yapayım şimdi?
9 tane var daha.
Ben ne yapayım bunlara bu okla? Allah'ım ya Rabbim ya. Okun mermisi de bitiyor. Anasını
Sıkıyorum.
sık sık. Roket olursan onlar altta gitsin. Benim canım az. O değil de abi ben öldüm.
Adam burada.
Ben öleceğim mi?
Benimki de az. Adam yanımda.
Bana raşlı.
Oha oha oha. Böyle bir şey olamaz.
Öldük Mustafa.
Tamam tamam GG.
Mustafa roketi iyi kullanman lazım.
Abi benim canım. Abi sen oyalayabilirsen ben şunu medkit'i bir basacağım.
Ben ölüyorum ben. Ne oyalanmış? Ben burada canımı zor kurtarıyorum.
Oyala abi. Abi yanıma geliyor, sık abi.
Mustafa arkadaş. Ben canımı...
Abi canı low onun.
Pompalı yok. Mustafa ben canımı dolduruyorum sen
Abi sık.
Öldük ama.
Sık abi.
Yandaki adam ölmedi değil mi?
Ueh.
Yandaki adam bana geliyor. Mustafa yandaki adam bana geliyor.
Benim canım low. Abi tamam şu an vallahi ben...
Ha, adam gelmiyormuş.
Abi bana pushladılar. Pushladılar.
Öldü düştü.
<laughs>
Biri düştü, biri düştü.
Adamsın adamsın. Aga tamam gitti.
Ah! Mustafa onu alman lazım. Ben o adam roketim var bak, roketi iyi kullan.
Gel. Canat. Gel.
Yaman! Hadi bakayım. Adam olun.
Mustafa bak bunu kayda almazsa senin ağzını bunu yamulturum bak.
Adam olun adam.
Git o kayda bak Mustafa, vururum seni.
Adam olacaksınız oğlum.
Abi.
<laughs> Böyle bir şey yok.
Oğlum ne güzel.
Böyle bir şey yok.
Senin kaç? 8 oğlan var, sen beni 2 kere diriltmişsin ya da ben seni mi diriltmişim? Senin kaç kilin var?
Benim bilmiyorum, bakmadım da. Böyle bir şey olamaz.
Ha video vardı mı? Video yok tamam.
Mükemmel kaçışlar.
<laughs>
Ne ararsan var. Mükemmel kaçışlar. Süper kurtarmalar. Az canla win.
Şimdi
Abi böyle bir şey olamaz.
abi ben orada düştüm ama olsun, sen roketle iyi yaptın. Manyak oynadık ya.
Mükemmeldi ya. Artık bir like'ı hak ettik bence.
8 kilim var ya. Atmaz at gençler. Videoyu kapattın mı?
8 kilin mi var?
He.
Daha kapatmadım. Bence bir like hak ettik. Bir aboneyi de hak ettik.
Yani arkadaşlar bir like atın, bir abone olun. Yani olun işte abone. Biz bu kanalı daha yüksek yerlere götürmek istiyoruz. 1000 abone mesela yapmayı düşünüyoruz ama
Aynen. Hedeflerimiz var bizim.
düzenli video atacağız ama siz de düzenli like'a basmanız gerekiyor. Yoksa böyle olmaz.
Mükemmeldin abi.
Oğlum ben orada ölme ama öldüm yine de olsun.
Seni tebrik ederim.
Sen iyi aldın orada.
Olsun abi. Mükemmeldik.
Orada ben suyun içine vurdum. Suda hani şey geliyor ya. Şan geliyor ya, orada pustum yere. Hem canımı doldum hem de sıktım.
<laughs> Adamsın.
Orada çok iyi. Sen roketle çok iyi vurdun. Ben o adama 2-3 kere vurduydum. Evet şimdi Mustafa, hadi gençler Allah'a emanet olun, videoyu kapatıyoruz.
Adamsın.
Mustafa videoyu kapat.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Like atmayı unutmayın.
Allah'a emanet gençler. Sokağa çıkmayın lütfen.
Abone olduysanız aynen evde kalın.
Sokağa çıkmayın.
Evde kalın. Like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Herkese iyi tatiller diyemeyeceğim.
Allah'a emanet.
Görüşürüz.
Hadi.